Tire Süt Kooperatifi Başkanı Sayın Eskiyörük, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın. İyi yayınlar.
Günaydın. Ee, aile işletmelerini konuşuyoruz. Hayvancılıkta e, aile işletmeleri, sürdürülebilirliği son derece önemli. Sadece hayvancılık değil, sadece ana eksene hayvancılığı koyduk. Çünkü dört mevsim yapılan bir e, faaliyetten, bir meslekten bahsediyoruz. Ve sürdürülebilir tarım için, ailelerin, aile işletmelerinin varlığını devam ettirebilmesi için. Aksi halde vazgeçerlerse eğer üretimden çok daha büyük ulusal sosyolojik sorunlarla karşı karşıya kalacağız. Yine e, konuklarımızla bu noktalara da dikkat çektik ve verimliliği arttırmak için kooperatifleşmenin önemi her e, konuğumla ön plana çıkan konulardandı. Siz bunu başardınız Tire Süt Kooperatifi olarak. Bize bu eksenden neler söylersiniz?
Evet, şimdi küçük işletmeler e, maalesef bizim ülkemizde daha e, diğer ülkelere göre, gelişmiş ülkelere göre daha parçalı bir yapımız var.
Evet. Evet.
E, birileri bunu bir sorun olarak e, ele alıyor. Ben de diyorum ki bu bizim gerçeğimiz, sorunumuz değil. O küçük aile işletmelerin sorunları var.
Evet.
Onları sorun olarak görmek insansızlıktır.
Mutlaka.
Şimdi bir yeni e, bir anlayış e, oluştu dünyada ölçek ekonomisi adı altında.
Evet.
İşte küçük işletmeleri e, biz bir yere varamayız, Avrupa Birliği'ne giremeyiz, dünyada rekabet edemeyiz, kaliteli üretim yapamayız, düşük maliyetli üretim yapamayız. Bunlar tasfiye edip büyük işletmelere dönüşmeli. Bakınız, bu anlayış Türkiye dinamit koymak kadar tehlikeli bir anlayıştır.
Evet.
Bu bir oyundur aslında. Türk tarımına yönelik yabancıların ülkemize oynadıkları bir oyundur. İşte pamuklu bu oyun oynandı. Pamukçuluğumuz elimizden alındı. Şu an pamuk ithal eden bir Türkiye olduk.
Evet.
Umarım yanlış yapmayız. E, hayvancılığımız da yabancıların yerine geçip e, dışa bağımlı bir hayvancılık e, görmek istemiyorum ben. Şu an ihracat yapması gereken potansiyele sahip Türkiye'miz maalesef son üç yılda üç milyar dolarlık canlı hayvana para verdi.
Evet.
Benim içim sızlıyor buna.
Evet.
Bakın, küçük işletmelerin kar yapmamalarının nedenleri maliyetlerin yüksekliği ve kalite düşüklüğünden dolayı ürünün değerinde satamayışıdır.
Evet.
Bugün küçük sütler bugün bir lira bizim İzmir'de ama çiftlik sütleri yüz on beş kuruş. Yani büyük işletmeler on beş kuruşta daha pahalı satıyorlar ve bunların girdi maliyetleri de daha düşük, daha toplu alım yaptıkları için.
Evet.
Burada çözüm gayet basit. Tire Süt Kooperatifi bugün Türkiye'nin yapısına uygun her alanda bir örnek modeldir. Biz bugün o küçük işletmelerde toplu alım yaparak onların daha düşük maliyetli üretim yapmalarını sağlıyoruz. Onları birlikte ortak kullanımlı soğutma tankları oluşturarak onların sütünü de çiftlik sütü değerinde yüksek fiyatı satarak onların karlılığını, kazancını artıracak sistemi oluşturduk.
Evet.
Şimdi burada e, yani çözüm Türkiye'nin izlemesi gereken yol tekelleşme değil, kooperatifleşmedir. Neler kazanacağız?
Evet.
Kayıt dışlılık öğre-, e, bakın ortadan kalkacak. Kayıt dışlılığı ortadan kaldırmadan biz üretimi planlayamayız.
Evet.
Üretimi planlamadan da ülkemizde fiyat istikrarını sağlayamayız. Türkiye'de milli ekonomiye ve üreticiye en büyük e, kaybı uğratan fiyat istikrarsızlığı, ürün fiyatlarının değişkeni.
Evet.
Fiyat istikrarını e, sağla, e, sağladıktan sonra bir de en önemli bugün e, gündemde olan gıda güvenliği var.
Evet.
Bugün Türkiye'de kooperatifleşme oluşmadan gıda güvenliğini sağlayamayız. Bugün işletmeler denetimiyle e, gıda güvenliği sağlanmaz. Yerinde, yerinde kontrolle sağlanabilir. O da kooperatifleşmeyle mümkündür.
Evet.
Yani bugün ha, üreticinin pazarlama sorununu çözmek istiyorsa kooperatifleşme. Ekonomik açıdan da sosyal açıdan da Türkiye'nin izlemesi gereken yol kooperatifleşme diyorum ben. Peki nasıl bir kooperatifleşme?
Evet.
Küçük köy kooperatifleriyle bir yere varamayız. Merkezi kooperatifleşme, yani ilçe bazlı Tire Süt Kooperatifi. Bakın Tire'de bizim bir tek kooperatif var.
Evet.
altmış üç tane köy bizim alım merkezimiz. Yani küçük küçük kooperatiflerle bir yere varamayız. Bunlar merkezi kooperatifleşmeye dönüşmeli bir.
Evet.
İkincisi, bugün köylerimizde küçük e, aile işletmeleri, beş on başlık insanlar evlerinde e, hayvanlarıyla aynı konutta yaşıyorlar. Köylerimizin içi pislik içinde. Hem insan sağlığı hem hayvan sağlığı için e, çok e, kötü bir, e, bir tablo var.
Evet.
Bunları bunları biz e, organize, e, yani bizim çiftlik koyduk biz bunun adına.
Evet.
Köy meralarını küçük e, bunları bir araya getirerek ortak sağımlı, e, yani TOKİ olarak düşünün.
Evet.
Nasıl hani kentsel dönüşüm e, uygulanıyor ya. Bunlar da hayvanların TOKİ'si gibi. Bunları köyün köyün meralarında e, barınaklar yaparak e, köyün dışını taşırsak köylerimiz pırıl pırıl olur ve bu, bu projeleri hem verimlilik artar hem süt kalitesi iyileşir. E, bütün sorunlar ortada kalır.
Evet.
Bütün amaç ne olmalı biliyor musunuz hedefimiz? Köyden kente göçü önlemeli.
Evet.
Yani köyden kente göçü önlemek için de köyün gelirini arttırmamız gerekiyor.
Gelirin artması lazım, evet.
Bugün köylümüz köyünü iş bulduğu için terk etmiyor gençlerimiz. İş aramak terk ediyor.
Evet, evet.
Bakın bu işte büyük tehlike. Eğer biz köylerimizi hem ekonomik gelişmeyi hem de köyleri yaşanır hale getirirsek, köyden kente göçü önlersek hem üretim devam eder, hem ekonomik olarak kalkınmayı sağlarız, hem de Türkiye'de toplumsal barışı da sağlamış oluruz.
Çok ciddi bir tehlike. Evet. Evet.
İşsizlik sorununu Türkiye'nin çözmüş oluruz.
Evet.
Yani hem ekonomik açıdan hem e, sosyal açıdan e, bakıldığında e, kooperatifleşme Türkiye için e, zorunlu diyorum ben. O hani ölçek ekonomisi adı altında işte büyük dev işletme, bakın bu hele bizim ülkemize için e, kesinlikle uygun değildir.
Evet. Evet.
Ben iddialı bir şekilde söylüyorum.
on başlık bakın sağımlı iğne olan bir aile bugün köyünde bana göre doğru iyi bir ölçektir.
Evet.
Yani on tane süt ineğiyle bir aile kendisi e, ailece uğraş veriyorsa, kabı yemini üretiyorsa köyünde geçinecek gelirini sağlayabilir.
Evet.
Bu insanların elinden ekmeğini almayalım.
Evet.
Son cümlemi söylüyorum.
Buyurunuz.
Tarım el değiştirmemeli. Tarımı çiftçi, e, tarımı çiftçimiz, köylümüz yapmalı.
Kesinlikle.
Bugün e, hobi gibi tarımla ilgisi olmayan insanlara büyük destekler verilerek hayvancılığı sokuldu. O paralar heba oldu. O kaynaklara tarımla ilgisi olmayan insanlara verileceğini, mevcut işletmelerin iyileşmesi, gelişmesi, büyümesi için verilseydi Türkiye bugün e, çok daha büyük seviyelere gelirdi hayvancılığımız. Yani e, doğru bir politika izlenmeli, doğru bir yol izlenmeli.
Evet.
Bunu da ortak akılla bugün karar alıcılar orada e, karar alırken, Türkiye'nin politikalarını belirlerken bunu yaşayan insanlarla daha çok paylaşırlarsa hata yapmamış oluruz.
Evet.
Umarım tarımımızda, e, bugün hayvancılığımızda e, bugüne kadar yapılan hatalar tekrarlamaz ve e, biz bugün öyle şansa sahibiz ki iklimimiz, toprak yapımızla, bu insan potansiyelimizle biz eğer doğru bir yol izlersek, kaynaklarımızı doğru kullanırsak biz dünyayı kafa tutarız tarımda.
Kesinlikle. Evet. Evet.
Yani bu kadar iddialı konuşuyorum.
Kesinlikle.
Yeter ki hata yapmayalım.
Kesinlikle çok doğru noktalara temas ettiniz.
O anlayışı, o anlayışı silelim. O zihniyet bakın çok e, bir oyundur o. Hani işletmeler büyüdükçe karlılık artar zihniyeti. Bakın e, hayır, olumlu sonuçlar değil, Türkiye için tehlike doğurur.
Evet.
Bu, e, onun için e, bundan vazgeçelim. Biz bırakalım o köylü köyüne üretmeye ve e, yaşama devam etsin.
Üretmeye devam etsin. Belki şunu söyleyebiliriz. Bu noktada şöyle bir yaklaşım daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Üretimi köylümüz yapsın, çiftçimiz yapsın.
Evet.
Sanayi de, tarımsal sanayide ürünlerin işlenmesinde destek versin.
Aynen öyle.
Kesinlikle çok daha doğru bir yaklaşım olacaktır.
Herkes, herkes işini yapsın.
Büyük işletmeler sanayi noktasında, ürünlerin işlenmesi noktasında destek verirse kırsal kalkınmayı da daha başarılı bir şekilde sağlamış oluruz.
Herkes işini yapsın. Evet.
Çok teşekkürler.
Ben bu, bu konuyu gündeme getirdiğiniz için çok teşekkür ederim size.
Sağ olunuz.
Gerçekten bu Türkiye için hayat önem taşıyor. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Çok teşekkür ederiz. Teşekkürler.